Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım. Kahramanlar asla sözünden dönmez.
İlk kan. Bir düşmanı katletti.
<laughs> Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Geri çekil.
Beni hiçbir şey korkutamaz. Ölüm bile. Kahramanlar asla söz...
Takım arkadaşın katledildi. Katledildi.
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim.
Düşman katledildi.
Ama içten içe öfkeliyim.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi. İki de iki. Toplan.
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim. Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman ikide iki attı.
Yapabilirdim.
Geri çekil.
Düşman katledildi.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Bir düşmanı katlettin. Katledildin. Düşman katledildi.
Beni hiçbir şey korkutamaz. Ölüm bile.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Düşman katledildi.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Bir düşmanı katlettin. Buraya kadar.
<laughs> Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Seri katil. Düşman katledildi.
Beni hiçbir şey korkutamaz. Ölüm bile.
Katledildin. Düşman ikide iki attı.
Daha fazlasını yapabilirdim.
Kana susamış. İkide iki. Üçte üç.
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim. Ama içten içe öfkeliyim. <laughs> Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katlettin.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Rakipsiz. Bir düşmanı katlettin.
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim. Ama içten içe öfkeliyim.
Düşman katledildi. Efsanevi.
Beni hiçbir şey korkutamaz.
Düşman katledildi.
Ölüm bile.
Bir kuleyi yıktın.
Kahramanlar asla Dönmez.
Buraya kadar. Düşman ikide iki attı. Seri katil. Saldır. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Buraya kadar. Kana susamış.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım. Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. İki de iki. Zafer!